Diyanet sorunu. Türkiye açısından olaya bakıldığında, Sünni ağırlıkta olan Diyanet Kurumu'nun Kur'an'ın ışığında düzenlenmesi önemli bir sorundur. Ne yazıktır ki sorulara Kur'an'a dayanarak değil, Sünni fıkhına, mezheplerin İslam'ına dayanarak cevap veren Diyanet'e göre hurafe deyince akla türbelere bez bağlamak ya da türbelerde mum yakmak gibi şeyler geliyor. Dini konularda görüş sorulduğunda gırtlağa kadar hurafelere boğulmuş kaynaklara gönderme yapan Diyanet'in, hurafe deyince bu tarz şeyleri anlaması, düzeltilmesi gerekli ciddi bir sorundur. Ayrıca İmam Hatip liseleri ve ilahiyat fakültelerinde Sünniliğin Hanefi kolunun hegemonyası ağırlıktadır. Bu mezhepçi anlayışsa kitlelerle Kur'an'ın arasına mezhep duvarı örmektedir. İmam Hatip liselerinde yetişen Sünni Hanefi din görevlileriyle mezhepsel anlayışın devamı sağlanmakta ve Sünni imamlarla en ücra köylere kadar Kur'an'ın anlattığı şekliyle din yerine mezhepsel yorumlarla bezenmiş ilmihal kitaplarından dini bilgiler aktarılmaktadır. Diyanetten ilahiyatlara, İmam Hatiplere kadar kurumların büyük bir bölümü tek yanlı Hanefi mezhebinin öğretileriyle doludur. Bu yüzden bu kurum ve kuruluşların değişikliğe uğrayarak yeniden yapılandırılmaları zorunludur. Yoksa daha uzun yıllar hurafe denildiğinde bez bağlanan, mum yakılan türbelerden başkasını anlamayan birçok kişi bulunacak. Ülkemizdeki ikinci büyük mezhepse Aleviliktir. Cami ile aynı manaya gelen ve aynı kökten türeyen cemevi terimiyle bu mezhebin ibadet yeri bile değiştirilmiştir. Sünnilerle Aleviler arasında evlilikler yasaklanmakta, bu iki mezhebin taassubuyla birçok kişi birbirinin cenazesine bile gitmemektedir. Mezhep taassuplarının dini getirdiği nokta apaçık ortadadır. Irkçı ayrılıktan daha tehlikeli bir fitneyi bağrında taşıyan bu ayrılığın kanaatimize göre tek ilacı, herkesin mezheplerini bırakıp yalnız Kur'an'ın etrafında toplanması, Kur'an'ın helalini helal, haramını haram bilip, Kur'an dışı her türlü otoriteyi reddetmeleridir. Yoksa ne Hanefi Alevi olur ne de Alevi Hanefi. Tek çıkar yol, Allah'ın değişmemiş kaynağı olan ve ortak saygınlığa sahip tek kaynak olan Kur'an'ın etrafında birleşmek, dedeler, şeyhler, imamlar yerine Kur'an'ı otorite yapmaktır.